Yani tabii ki olumlu değerlendiriyorum. Ama bence bizlerin de yani Diyarbakır'da yaşayan Kürtler insanlar olarak beklentilerimiz var tabii ki. Yani huzurlu bir şekilde barış istiyoruz. Ve yani barış olmuşsa şu an içeride hükümlülerin, yani siyasi hükümlülerin düşünce özgürlüklerine ket vurulan insanların da bırakılmasını ve özgürlüklerine kavuşmalarını istiyoruz. O yüzden şu an onların da özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Hala bir beklentimiz var. Ben yine de umutlu olmaya çalışıyorum yani. Bir adım olacağını, çünkü yani bu siyasi iklimi belki bir yıl önce de beklemiyorduk. Bahçeli'nin açıklamalarını veya Erdoğan'ın bu adımını bence bir yıl öncesinde de kime sorsanız belki inanmazdı yani. O yüzden bence siyaseten her şey mümkün gibi gözüküyor. İlla ki bir umut olacağını düşünüyorum ve bir adım atacağını düşünüyorum yani hükümetinde. Çünkü böylece biteceğini, yani bu kadar savaş ve yıkımın ardından böylece biteceğine inanmıyorum yani. Yani şimdiki önceki çözüm sürecinden hatırladığım kadarıyla daha ılımlı bir ortam vardı. Mesela bir sürü Kürtçe öğretmeni atanmıştı o zaman. Şu an mesela çok komik rakamlar var. 6, yani Türkiye'de sadece 6 tane Kürtçe öğretmenine ihtiyaç duyulmuyor. Binlerce Kürt var, binlerce Kürt çocuğu var, binlerce Kürtçe öğrenmek isteyen çocuklar var mesela. Hani bu bir örnek sadece, birçok açısından sanat, sinema, tiyatro açısından düşünebiliriz. Ama bence eğitim çok önemli bir nokta. Sadece siyaseten düşünmemek gerekiyor. Yani eğitim açısından yumuşatılması lazım bazı şeylerin. Şu an hala Kürtçe bir şey olduğu için yasaklanmaması lazım. Veya Kürtçe bir romana hala propagandadan dolayı bir şey dava açılabiliyor. Ama oradaki bir kurgu mesela. Yani hala böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz mesela. Hala duyuyoruz, hala görüyoruz. Bu iklimin biraz daha yumuşak geçmesini diliyoruz. Çünkü daha önceki dönemde bile bu kadar sert geçmemişti. En azından çözüm sürecinde. Sonrasında tabii ki çok kötü olaylar oldu ama en azından o iklim biraz daha yumuşatılabilir. Bizim de beklentimiz var hala yani.
Şimdi bir barış süreci diye yola atılıyorlar önce. Sonra karşı taraftan bir hamle gelince kendilerini geri çekiyorlar. Muhalefete. Hani muhalefet biraz diyor hani niye böyle yaptın? Niye Öcalan'a söz hakkı veriyorsun? Niye bunu yapıyorsunuz? Bu defa da bir tık geri çekilmeye çalışıyorlar. Hem diyorlar bizim istediğimiz olsun. Hem karşı taraf olunca da diyor tamam yeter biz bu kadarız. Bizim bu kadar. Hani bu tamamen yanlış bir şeydir abi. Yani olması gereken bu da yani bir adım atıyorsanız devamını getirin.
Hani sonuçta karşı tarafa bir silah bıraktırma, hani bir barış sürecidir, Kürt, Türk arasındaki çatışmayı bitirme gibi büyük bir işe giriyorsunuz. Hani bunun da devamını getirin, hani durmayın artık. Kısaca yani ikiyüzlülük. Bir Kürt tarafına yaranmaya çalışıyorlar. Sonra bakıyorlar hani tamam bunlar diyor tamam hadi barış yapalım. Kürtler diyor tamam barış yapalım. Hani barışa yanaşıyorlar. Hani tamam biz bir yerden barışırız ama bir yandan da hani size yanaşmayız gibi bir imaj vermeye çalışıyorlar. Hani inşallah hakkımız yemez bunları ki yemedi de düşünüyorum. Hani bence bilmiyorum, silah bırak, tam silah bırakılsın, gerçekten gerek yok buna. Silah bırakılsın ama bizim tarafımızdan da bir tepki göstersin artık. Hani böyle bir adım atıyorsunuz barış sürecinde. Biz size yanaşıyoruz ama sizden hiçbir şey yok. Siz hala devam ediyorsunuz saldırılara. Bunlara hani bizim tarafımızda susmaması lazım. Biraz daha sesimizi yükseltmemiz lazım. Türk-Kürt kavgasının onların gözündeki en büyük sıkıntı olan PKK'ye kadar silah bırakıldı. Silah yani feshettiler kendilerini, silah bıraktık falan. Hani bu kadar büyük bir adım gelmişken hani bence onlar da artık bir adım atması lazım. Artık bitirmesi lazım bu işi. Kökten çözsünler şu Kürt-Türk sorununu. Bana sorarsanız ben hala bir adım beklemiyorum. Hani böyle duracaklar bence. Silah bıraktırdık tamam yeter. Böyle yapacaklar ama bu olmaması gerekiyor. Onun için de bizim de bir adım atmamız lazım. Hani siz böyle yapmıyorsanız biz de geri çekilelim gibisinden. Yani böyle olması gerek bence.
Türkiye'de olduğu gibi Rojava olsun, başka dış ülkeler olsun bir barışın sağlanması gerekiyor. Sadece Türkiye değil. Her gün gördüğümüz gibi her gün savaş uçakları kalkıyor. Belki suçsuz, zararsız insanları öldürüyorlar, bombalıyorlar. Biz buna her zaman karşıyız. Yani tamam bir barış oldu ama bir değişen bir şey yok. Dün de aynıyız, bugün de aynıyız. Yani fark eden bir şey olmadı. Benim için böyle gözüküyor yani. Herkes için de gözüküyor böyle. Ha sözde barış olacaksa hiç olmasın bence. Ha Kürtçe benim için Kürtçe ikinci bir ana dil olması lazım okullarda. Ayrıyeten bir batıya gidersen en azından batıya Araplara yer veriliyorsa Kürtlere de yer verilmesi lazım. İsteksiz oluyorsa o zaman barışı istemeyecekler en başta. Ya barışı istiyorsanız hızlı bir şekilde devam ettireceksiniz. Hızlı bir şekilde en azından insanlar, zararsız insanlar zarar görmesin hiçbir zaman. Ha bak bizim cezaevlerinde mahkumlar var. Ha neden kadın öldüren kişiler, yani cinayet işleyen kişiler hemen çıkıyor da neden bunlar çıkmıyor? Bir barış sağladınız. Ama yani bir adım atmanız gerekiyor ki Kürtler de bir adım atsın. Bana diyorlar ya bir adım atana bin adım atarım. Böyle olması gerekiyor. Yani adım at diyorsun, adım atmıyorsan olmaz böyle şeyler. İlk başta bu savaşın kökten bitmesi gerekiyor. Ki isterse Türkiye olsun, isterse Suriye olsun, isterse Rojava olsun aynı şey.
Süreç bu olsa çok iyi bir şey olur. Yani bugün birbirimizi tutmazsak ileride bizi yurt dışı olsun, başka milletler olsun bizi yok eder. Bugün Kürt, Türk, biz kardeşiz. Ben Zazayım ama Zaza, Kürt bir yani. Türk de birdir. Yani bu birbirimizi tutmazsak ileride illaki bir sıkıntı çıkar yani. Biz kardeş olsak daha da iyi olur. Bugün dağda ölenler, bugün askerde olan ölenler, onlar herkese kardeştir yani. Onlar onlardan öldürdü, bu onlardan öldürdü. İkisi de aynı anadan, aynı bacıdan aldı yani. Bunu şimdi oraya YPG bakıyor, YPJ bakıyor, ona bir şey diyemem. Ben sadece PKK için şunu diyebilirim. Hani o da dediği gibi silahı bıraktı bırakacak yani. Bu yanlış bir şey. Hani bak diyorsun çözüm süreci diyorsun ama sen ayrıyetten de saldırıyorsun hata devlete yani. Bu şeyle alakası yok. PKK ile alakası yok. Hani bak anlaşma yapıyorsunuz diyorsun silah bırakalım ama sen ayrıyeten o konuşmanın üzerine saldırı yapıyorsan yanlış bir şeydir. Barış için devlet de bu tarafta kendi şey yapacak, nasıl diyeyim, saldırmayacak. Aynı şekilde ya elini açacak devlet ya. O silah karşı taraf silah bırakıyorsa o da aynı şekilde elini açacak onlara ki bir olalım.
İnsanlara yapılan zulümlere de şahit olduk yani yıllardır. Yani bir taraftan abi hem şimdi nasıl söyleyeyim abi sana? Dağda insanlarımız ölüyor ama dağa da çıkmasalardı şimdi mesela burada haklarımız yeniyordu. O yüzden biraz bir kafa karıştırıcı bir durum içerisindeyiz. Şu an mesela abi insanlar dediğin gibi Suriye'de Kürtlere saldırı düzenleniyor. Yani abi biz bunu kınıyoruz. Ama dediğim gibi çözüm sürecini de destekliyorum yani. Hani mesela sen batıya gidip ben Diyarbakırlıyım dediğinde çoğu zaman iş bile bulamıyorsun. Bunlara bir çözüm bulunması gerekiyor. Çünkü eğer bunlara çözüm bulunmazsa Toplum arasında bir ayrımlaşma başlıyor. Bu ayrımlaşma da bu sefer abi dağa çıkmaya sebep oluyor. Sonra mesela kutuplaşmaya sebep oluyor daha doğrusu. Hükümetin bunlara bir çözüm bulması gerekiyor. Devletin demiyorum çünkü hükümetin bunlara bir çözüm bulması gerekiyor. Devlet ayrı bir şey. Bunlara çözüm bulunursa barışın sağlanacağını düşünüyorum.
Yani buna dair çok klişe tek cümleyle şunu söylemek istiyorum. En kötü barış en iyi savaştan iyidir diyelim. Umarım bir an evvel bu şeyler biter. Herkes hem ülke olarak, halk olarak, bütün halklar için söylüyorum. Herkes güzel günler hak eden bir coğrafyadayız. Böyle bir toplumdayız. Özellikle Müslüman coğrafyası için de aynı şeyi söylüyorum. Aynı dine inanan, aynı değerlere sahip iki toplumun bu kadar birbirine bu kadar süre didişmesinin kimseye bir faydası olmadığını herkes gördü. Umarım bu işi yürütenler de görür. Bir birey olarak istediğimiz şey dediğim gibi şimdi bir halkın buna hazırlanması başka bir boyuttur. Gerekli yasal zeminlerin hazırlanması başka bir boyuttur. Yani umarım dediğim gibi baştan sona şeffaf ve düzgün bir şekilde, umarım geçmişte yaşanan şeyler bir daha yaşanmaz. Bunların önüne geçmek için hayırlısı olsun diyelim bu şekilde. İlk bence yapılması gereken şey şu. Bence yani bütün toplumların, halkın her kesiminin bu barışa ikna edilmesi gerekir. İlk adım budur benim gözümde. Geri kalan şeyler pazarlık konuları, o artık ilerleyen süreçlerde artık STK'lar mı yürütür, partiler mi yürütür, ona dair bir şey diyemem yani.
Ne zaman ki acılar ortak olduğu zaman o zaman bir şeyleri başaracağımıza inanıyoruz. Toplumun eğitimlenmesi lazım abi. Çünkü yıllardır bu coğrafyada kanlar döküldü. Hani karşılıklı bir şekilde anneler ağladı. Hani belli yerden sonra artık bunun acıların ortak olması taraftarıyım abi. O yüzden hani olumlu da karşılıyorum bu arada Fesih'i. Çok da olumlu karşılıyorum. Ama işte hükümet tarafından da gerekli şartların sağlanması lazım. O yüzden hani her şeyin hayırlısı olsun diyorum abi. Anneler ağlamasın, çocuklar ölmesin. Temel bir şey var. Kürt dili ana dili eğitim verilmesi. Çok basit bir şey. Bizim ülkede, Türkiye şartlarında olan bir şey değil. Ama normal dışarı çıktığımız zaman çok rahat bir şey. Bu ülkede olan bir şey değil. Hani eğitimli bireylerin buna onay vermesi lazım ve rahat bir şey abi. O yüzden en başta mesela Kürt ana dili eğitimini karşılamaları lazım bence. Ama tabii o da yanlış bir şey. Şu an bir yandan hem halkı mutlu ederken bir yandan da öldürmek apayrı bir seviyede. O yüzden hani bunun en yakın zamanda anayasal bir nitelikte bir temele dayandırılması lazım. Anayasal bir nitelikte temele dayandırılmazsa o zaman Kürt halkı yine kaybeden olacak.
Ya şimdi böyle ki süreçler genelde hızlı bir şekilde halledilmesi gerekiyor. Yani iki taraf için de hemen sağlıklı bir şekilde ayrılan bölümler, yani yapılacak listeler hemen ani bir şekilde yapılması gerekiyor. Yani hızlandırılması gerekiyor. Barış her zaman iyidir. Savaş hiçbir zaman nerede olursa olsun kötüdür yani. Bunun Türk'ü, Kürdü, Arabı, Çerkezi, Lazı yoktur yani. Savaş her zaman kötüdür. Savaş her zaman kaybettirir. Savaşta kazananlar genelde hiç o savaşta bulunmayan insanlardır, bulunmayan vatandaşlardır. Mesela Avrupa gibi. Ama Kürtler bu konuda ezilmiş midir savaş durumunda? Ezilmiştir. Aynı şekilde Türkler de ezilmiştir. Biz iki halk ezildiğimize göre bunların daha çok barışta birbirini bulup barışı sağlayıp yani rahatça ülkemizde yaşayalım. Mesela ben nasıl Malatya'dan, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan, İzmir'den böyle rahat bir şekilde Hakkari'de, Şırnak'ta gezebiliyorsam bunlar bizim iyi şeylerimizdir. Yani kimse kimseye karışmadığı içindir. Bak diğer konuda da mesela sınır dışında Irak'ta, Suriye'de, İran'da hala Kürtlere yönelik saldırılar var ve bunlar da başka ekipler tarafından bizim Kürtlerimize hala zulmeden ekip şeyler vardır. Bir nevi örgütler kurulmuştur. Tamam, bir yandan bitirdi kendini, çekti, dedi ki biz artık silah bırakacağız, artık savaşmayacağız, artık Türklerle beraber dostça yaşayacağız bu memlekette. Böyle bunun bir sözünü verdi. Buna da bizim Cumhurbaşkanımız vesile oldu. Ama hala adımlar çoğu atılmadı. Bu adımlar atılması gerekiyor. Bu sürecin hızlı bir şekilde sonlandırılması gerekiyor.
Kürt Türk benim için her zaman kardeştir. Ben böyle görüyorum. İnsan insan olarak görüyorum ben. Ama ülkenin yandaşlığına, ülkenin kötü durumunu etkileyen insanları hiçbir zaman sevmedim. Sevmiyorum da. Abim aktivitelerin, Kürt Türk arasındaki aktivitelerin daha çok artması gerekiyor. Ve yörelerin daha çok birbiri arasına girmesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bizim geleneklerimiz farklı, sizinkiler farklı. İkisi bir arada böyle bir topluluk oluşturursa bence güzel olur. Kürtlerin Türklerden hiçbir ayrım yapılmaması gerekiyor. Çünkü bu ülkenin vatandaşıyız hepimiz. Bu sadece Kürtlerle alakalı değil. Araplar, sonra farklı ırklar, ırk, din fark etmez. Bütün insanlar benim için eşittir. Ve haklar da böyle olması gerekiyor bence abi.